Günaydın, hoş bulduk. Merhabalar Barış Bey, Hakan.
Merhaba Bilhan Hocam.
Teşekkürler. Hocam ben izninizle dün Sayın Mehmet Şimşek'in Bloomberg'e verdiği açıklamalardan başlamak istiyorum.
Merhaba.
Hazine ve Maliye Bakanımız çok net bir şekilde büyümede geçici de olsa yavaşlama riski var dedi.
Hı.
Ben benim aldığım notlardan enflasyon Merkez Bankası hedef patikası içerisinde kalacak, bunu vurguladı. Hem küresel etkilerin hem de büyümedeki yavaşlamanın dezenflasyonist olduğuna vurgu yaptı. Ee, nasıl görüyorsunuz bu açıklamayı? Yani Hakan abi de bir riski dile getiriyor. Yani bu aslında daha bunlar şiddetli olursa, özellikle büyüme tarafı hızlı bir şekilde aşağı gelirse, e, enflasyon da işte Nisan ayı gelecek, yani bir, hatta belki daha da yıllık yukarı bile gidebilir riski var. Enflasyonun yukarıya gittiği, büyümenin hızlıca yavaşladığı bir stagflasyon süreci riski de var mı? Bu konudaki yorumunuza başlayalım. Ne dersiniz?
Böyle bir risk geçici de olsa yani belli bir süreliğine ortaya çıkabilir. Zaten hem, e, burada büyümede gerileme, e, belki işsizlikte e, bir şekilde bir artış ve aynı zamanda enflasyonda yıllık bazda biraz yukarıya doğru eğimlenirse, e, bu zaten tanım olarak stagflasyon anlamına gelir. Bu geçici de olsa aslında belli bir çeyrek itibariyle karşımıza çıkacak ama büyüme verisi geriden geldiği için biz bunu ne zaman yorumlarız orası ayrı tabii ki. E, şimdi daha, e, Mayıs ayının sonunda sonuna doğru bir büyüme verisi gelecek. Dolayısıyla bu hep geriden geliyor. Hatta teknik resesyona girdiğimizi ikinci ve, e, üçüncü çeyrekteki küçülmeyi, e, yılın böyle sonuna doğru söyleyebilmiştik. Dediğim gibi daha sonra açıklanıyor büyüme verisi. Enflasyon yine, e, hiç olmazsa her ayın üçünde bir önceki ayı bize anlatabiliyor buradaki veriyi. Sonuçta, e, burada şuna da bakmak gerekiyor. Veri bazında doğru yerde eğer bilgiye sahip olursak bütün bu sorunlarla mücadele etmekte daha kolay olur. Eğer veri bazında bir endişe varsa, bazı göstergeler, örneğin enflasyon doğruyu göstermiyorsa o zaman, e, Merkez Bankası'nın, e, buna göre hesapladığı ve belirlediği, modellediği, e, faiz ya da, e, diğer göstergeler doğru yerde olmaz. Şimdi baktığımızda bugünkü enflasyon yüzde, yıllık enflasyon yüzde otuz sekiz, e, faiz oranı yüzde elliye yaklaştı. Yani politika faizi, bir haftalık repo faizi yüzde kırk altı. O yüzden, e, şimdi burada tam tersi oluyordu. Örneğin iki yıl önce seçim öncesi tam tersi bir görünüm vardı. Enflasyon, e, tabii ki faizin çok üstündeydi. Yani yüzde sekiz buçuklara inen bir politika faizi yüzde seksenlere tırmanan bir enflasyon vardı. Bakın buradan da ne elde ettik, e, ve şimdi ne elde etmeyi planlıyoruz? Bizde her zaman bir değiş tokuş var. Yani eğer gevşek para politikasına gidiyorsak enflasyonun, e, ona zaman içerisinde artarak uyumlandığını görüyoruz. Tabii bu olumlu anlamda değil ama hep bunlar birlikte, e, ve ters yönde hareket ediyorlar. Dolayısıyla, e, bugün geldiğimiz ortamda da, e, enflasyonla mücadele ediyorduk. E, bunun önünü almaya çalışıyorduk. Yaklaşık bir yıldan fazla bir sıkı duruş sergiledi Merkez Bankası. Ama öyle gelişmelerle karşılaştık ki içeride işte Sayın İmamoğlu'nun tutuklanma süreci, e, böyle dalga dalga gelen, e, herkesi korkutan, geren bir sürü, e, karar sonrasında, e, o zamanın tam tersi. Yani, e, enflasyonun altında bir faize hazırlanıyorduk. Yani yüzde kırklara gelecekti bugün örneğin, e, belki daha aşağı gelecekti politika faizi. Çok farklı bir noktaya gittik. Yani yeniden mi sıkılaşıyoruz? Sıkılaşmanın ortaya çıkartmış olduğu bir gerçek var. Bunun büyümeden taviz vermek, o çıktı açığını yaratabilmek olduğunu biliyoruz. Arkasından tabii ki şuna da bakmak lazım. Ee, burada enflasyonla mücadele ne durumda? Ee, dolayısıyla hani Nisan ayı gerçekten yüzde dörde yakın gelirse, yıllık enflasyonda da hareketlenme ortaya çıkarsa, şimdi elimizde ne kalacak? Gerçekten düşük büyüme ve yüksek enflasyon. Dolayısıyla az önce söylediğimiz gibi, e, stagflasyonist ortam. Şimdi o yüzden gevşek para politikasını uzun süre uyguladıktan sonra karşılaşılan yüksek enflasyona bir, e, stagflasyon gibi, depresyon gibi korkutucu bir isim bulmadık. Hiperenflasyon da tam anlamıyla söylenmedi. Şimdi içinde bulunduğumuz durum, e, başka bir açmaza işaret ediyor ama bunun hakikaten, e, ürkütücü bir ismi var. E, stagflasyon. Yani resesyonu dahi Türkiye ekonomisi kaldıracak durumda değil.
Diğer göstergelere de bakarız sizinle.
Şimdi ben e, dün e, Hakan abi, e, sevgili hocam Mehmet Şimşek'i dinledim, Hazine Maliye Bakanımız. Ya şimdi bugün de e, işte dün Ankara Sanayi Odası Başkanı'ydı. Bugün Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Vekilinin açıklamaları var. Yani reel sektör, ya en büyük vurgu artık bırakın yatırımı, üretim tarafında bile zorlanıyoruz, imkansızlaşıyor diye net ifade ediyorlar. Şimdi hani bu akut duruma ilişkin ben Sayın Şimşek'ten ne bileyim bir K G F paketi geliyor işte şu kadarlık falan gibi bir açıklama yok. Ama mesela YİTAK vurgusunu yaptı.
Yok. Yaptı ama
İhracatçılarla ilgili bir e, düzenleme ya da bir destek olabileceğini sinyalini aldım ben.
H I T otuz dedi.
H I T otuz dedi efendim. E, programda herhangi bir değişikliğe ihtiyaç yok dedi. Yatırım ayağını güçlü bir şekilde destekleyeceğiz diyor. Hani e, harcama tarafını körükleyecek adım bütçe tarafında atmayacağızı çok net söyledi. Yatırım ama burada hani reel sektörün yatırım yapmaya takati ve gücü var mı? Yoksa yetmiş dört toplam maliyetlerle işi döndürme çabası ve e, kaygısı içerisinde mi? Yani YİTAK kredisi değil de başka bir şey mi lazım acaba diye.
İşletme kredisi lazım şu anda. Dönme çabası var, mevcudu koruma çabası var. Benim gördüğüm, bilmiyorum hocam bunun gözlemleri ne der ama
Ne der acaba hocam?
Evet, zaten Merkez Bankası'nın kendi, e, para politikası toplantı özetinde kendisi söylüyor. Yani ticari kredilerde yedi Mart haftasına göre, e, dört yüz kırk dokuz po-, baz puanlık artış var diyor. Bu da diyor yüzde, e, işte T-, T L ticari kredi yüzde elli beşe kadar çıktı diyor. İhtiyaç kredileri de, e, beş yüz elli beş baz puanlık artış var. O da diyor yüzde yetmişe çıktı diyor. Aslında daha da farklı her bankaya göre. Yani biraz daha düşüğünü bulabilirsiniz. Çok daha yükseğiyle karşılaşabilirsiniz. E, o yüzden burada tabii ki, e, bireyselde aslında yavaşlama kendisini göstermiş. Kredi kartı harcamalarında biraz da o şeyin etkisi var. E, burada alışverişi durdurdu, durdurmanın etkisi var. O yüzden kredi kartlarında yavaşlama var. Ama mesela konut kredisinde biraz daha aslında gevşek faiz. Fakat orada tabii ki veriyor mu acaba banka? Ona da bakmak lazım. Ver, vermiyor. E, çünkü ileride yapılandırma seçeneği var. E, dolayısıyla hani görüntüde faiz orada çok yükselmedi ama ulaşana aslında. Şimdi dediğiniz gibi Bu üretici tarafında kendisini dalga dalga gösteriyor aslında on dokuz Mart sonrası olanlar. Nereden görüyoruz? İşte tüketici güven endeksinden görüyoruz. Özellikle hizmet sektörün güven endeksi, inşaat sektörü güven endeksi, bunlar beşer puan falan düşmüş. Yani yüzün üzerindeler evet ama yani hizmet sektörü güven endeksi yüzün üzerinde ama hani yüz üzeri iyimser anlamına geliyor. E, fakat şeyde yani beş puan civarında düşüş sergilemiş. Bir de bu verinin daha açılımını geçen hafta TÜİK yayınlamıştı. O da aslında şunu söylüyor. E, satış hacmi düşüyor diyor. Ondan sonra istihdam olanağı açısından burada çok ümit var değiliz diyor. Hani son üç ay itibariyle ve önümüzdeki üç ay itibariyle. Burada aslında e, veriler bunu destekliyor dediğiniz gibi. E, ve önümüzdeki üç ayın aslında bu şekilde çok da ümit var olmadığını gösteriyor. Sanayi üretim endeksinin düştüğü bir ortamda da. Yani genel bir moral bozukluğu var. Bir hani baharın aslında getirdiği gerçek anlamda bir canlanma olması da e, bekleniyor doğada olduğu gibi e, ümit edilirdi. E, bu, bu gerçekten bu bahar zor. E, özellikle faiz artışı bir sonuç bu arada. Yani faiz arttı o yüzden oldu değil. O bir sonuç. O zaten olacaktı. Başka türlü e, dolarizasyon değil. Yani mevduat faizi yükseliyor, e, dolarizasyon artıyor. Hani ne, ne taraftan bakalım <laughs> istersiniz bu şekilde.
Vallahi e, mevduat faizi yükselmeseydi orada daha da olumsuz bir tablo olacaktı anladığım kadarıyla.
Hı
Gerçi Sayın Şimşek vatandaş pek dövize yönelmedi vurgusunu da yaptı dün. Sadece galiba yani o döviz talebinin yüzde yedisi vatandaş tarafından geldi.
Doğru.
Daha çok kurumsal şirket ve yabancı talebiyle e, o dövize yönelişi oldu diye işte on sekiz yirmi Mart sonrası diye öyle anlattı.
hı hı hı.
Bir de ben şunu anladım Hakan abi senin yorumunda. Yani işte manşette de var arkadaşlarımız da kısa vadeli iniş, iniş çıkışa göre adım atmıyoruz. İşte hedef, biz yatırım bankası değiliz, öyle her gün hedef değiştirmeyiz falan. Yani bu dönemi şu, evet hani şu yaşananı böyle bu yaşadığımızı reel sektör için yine söylüyorum.
Zırt pırt dediği, evet.
Böyle biraz geçici, hani çok büyük etkisinin olmayacağı böyle kısa vadeli bir dalgalanma olduğuna dair kanaati var gibi sanki. Ama hani senin aktardıkların daha çok birebir, benim gazetede okuduklarım Biraz daha sanki ağır bir tablo var gibi. Hani reel sektörün yaşadığı bu özellikle finansman, maliyet, erişim konusu ve üretimi vurma riski konusu. Sanki başka bir bakış açısı mı acaba gerekiyor bilemedim.
E, kendi ifadeleri öyle ve şöyle, yani sıkı para politikası asıl şimdi sıkı e, noktasında bir genel, ben bankacılarda da görüyorum bunu. Tam şimdi başladı asıl sıkı para politikası. <clears throat> Belki hocamın vurguladığı gibi biraz zorunluluktan dolayı zaten olacaktı. Şimdi daha sıkı bir şekilde ortaya çıktı. Bunun etkilerini göreceğiz. Tabii bu büyümenin üzerine Sayın Şimşek de söylüyor. Büyüme konusunda etkileri normaldir diyor. Yani şimdi tam cümleyi aklımda değil.
Yani geçici de olsa yavaşlama riski var büyümede dedi.
Yavaşlama. E peki borçta o zaman e, hemen akıllara ne gelecek? Büyüme yavaşlayacaksa şirketlerin de büyümesi yavaşlayacak ki zaten bunu görüyorlar. E o zaman aldıkları borçları ödemeleri noktasında soru işaretleri ortaya çıkacak. E, zaten faizler yüksek. Bu ödeme e, potansiyelleri de daralıyorsa bu sefer bankalar kredi vermekte iyice iştahsız hale gelecek. Çünkü onların da eli kolu biraz bağlanmış vaziyette. Neredeyse bankalar verdikleri her krediye zorunlu karşılık ayırmak durumunda kalacakları bir noktaya doğru gidiyorlar. Yani bu sıkı para politikasının böyle etkileri de var.
Hı hı.
Yani sıkı, bunu aldı biraz reel sektör.
Evet.
Evet, çünkü şeyi de bekliyordu Hakan Bey.
Hocam.
Yavaşlama, e, politika faizi düşüş trendinden buraya gelmek kötü oldu değil mi? Aslında bir taraftan da yani üç ay arkar, yani yılın son ayından itibaren bir faiz düşüklüğü, arkasından, e, tam daha da düşeceği, gevşeyeceği beklentisinden sonra böyle olması herhalde bir, bir ani duruş gibi de düşünülebilir diye düşündüm.
Nekahat devresi gibi diyelim, dinleniyorsunuz ama doktorlar diyor ki iyiye gidiyoruz, iyiye gideceksin, güzel gidiyorsun filan diyorsun.
Evet. Hı hı.
Birdenbire ya senin gene ateşin çıktı noktasına gelince
Evet, evet. Hı hı.
Peki. Ee, peki hocam şimdi tabii sizin e, maliye tarafınız e, çok güçlü. Şunu sormak istiyorum. E, bütçe konusuna da değindi. Sonuçta yani Sayın Şimşek de Hazine ve Maliye Bakanı. Yani maliye ile ilgili vurguları da böyle biz hep daha çok işte Hazine Bakanı, ekonomiden sorumlu bakan tarafıyla, şapkasıyla bakıyoruz ama şimdi şöyle dedi.
tabii, tabii.
Yani bütün eleştirilere rağmen herkes öyle eleştiriyor. Canım işte Para politikası da maliye politikası falan diye başlayan klasik cümleler. Diyor ki bütçede harcama disiplinini güçlü bir şekilde devam ettireceğiz. Harcamalarda frene basmış durumdayız. Çok net söylüyor bak Hakan abi. Harcama disiplininde özellikle cari ve esnek harcamalarda kafamızda tereddüt yok. Ama ekonomide yavaşlama olursa gelir ayağında zafiyet olabilir. Bak şimdi ekonomideki yavaşlamanın, büyümedeki yavaşlamanın maliye
Evet.
Belki tabii.
tarafını da vergi gelirleri anlamında bozma riski var. Onu hatırlatıyor. Ama diyor ki borcumuzun milli gelir oranı yüzde yirmi beş, yani bayağı düşük. Bu benzer ülkelerde yetmişin üzerinde, hani yine de güçlüyüz bu konuda diyor. Ne dersiniz hocam bu konuya dair?
Ya en sondan başlayayım. E, şimdi o on trilyonluk bir borçtan bahsediyoruz. İç borçtan aslında. Şimdi yani burada borç stokunun düşük olması, hani rakamsal olarak milli gelir oran olarak, e, iç borç stoku mesela evet yüzde yirmi beşlerde otuza doğru çıkar. Neden? Ekonomi küçülürse. Şimdi düşünelim, iki çeyrek, üç çeyrek Türkiye ekonomisi küçüldü. Milli gelire rakam olarak, e, borç stoku eğer büyümese, hani büyümese dahi milli gelir oran olarak yükselecek. Yüzde kırka çıkabilir. Peki o zaman da yine borç stoku sorun değil de, diye, diyecek miyiz? Diyemiyoruz. Bakın Nisan ayının iki haftası hazinenin iç borç ihalelerinin ne kadar zorlaştığını, e, anlatmakla geçti. Ve bunu yani görerek aslında, e, tekrar şahit olduk. Neden bu kadar zor şartlarda borçlanıyor diye. Ne, nerede şey var? Normalde iç borçlanma, e, takvimi açıklar. Orada döviz cinsi yoktu. Bunu Mart ayının sonunda açıkladığında. Araya döviz cinsi borçlanma sıkıştırdı. E, bir, bir yıldan kısa olan o işte hazine bonosu, vadesi kısa olan mesela böyle bir kağıt yoktu. Araya onu da sıkıştırdı. Şimdi bu ne demek? E, demek ki acil nakite ihtiyacı var ve bunu yüksek faizden yapabilirim, sıkıştım demek istiyor. E, döviz cinsinden borçlanma ne demek? Kira sertifikası olarak ya da e, döviz cinsi devlet tahvili olarak bu ne demek? Dövize ihtiyaç var. Dışı, etrafta bir hani artan bir dolarizasyon var. Ben de müdahale edeyim anlamına geliyor. Şimdi borçlanma stratejisinde değişikliğe gitti mi? Gidiyorsa e, burada hazine tarafında bir şeyler iyi değil. Bir de ekonomiye bu arada müdahale ediyor aslında. Hani belli bir şekilde dolarizasyon önüne geçebilir ya da işte hazinenin o esnada nakit ihtiyacı oluyor. O yüzden iki riske bakmak lazım borçlanmada. Ekonomi küçülürse o dediğimiz o yüzde yirmi beş, yani borç stokunun milli gelir oranı diyor ya Sayın Hazine Maliye Bakanı yüzde yirmi beş. Hayır, o yüzde kırk olur bir anda ve onu tutamazsınız bir süre sonra. O olumsuz bir gösterge olduğu için e, hazinenin Kredibilitesi anlamında da, borç yönetimi anlamında da daha sıkışık bir döneme girmesi anlamına gelir. Ve içeride tabii ki faiz ve döviz riskini de taşımaya başlar. Diğer açıdan bakarsak gelelim, yani o borcun tabii ki faiz riskini, döviz riskini taşıdığı sürece bu bütçeyi, e, şey yapmaya başlıyor, harap etmeye başlıyor. Nereden anlıyoruz bunu? Borç faiz ödemeleri bütçe harcamalar içerisinde yer alıyor. Şimdi bütçede harcamada frene basalım diyebilirsiniz ama borç faiz ödemeleri de frene basamazsınız. Bu da e, bu arada hani bütün bütçe harcamalarının bakın yüzde on beşine kadar çıktı. E, biraz daha hazine zor haftalar geçirirse borçlanmada bu yüzde yirmiye çıkar. Bu şu anlamına gelir. Aslında bütçede tasarruf edilen kalemlerin, hani o tasarruf genelgesi var ya, orada tasarruf edilen, e, tutar e, normalde bütün bütçe harcamalarının yüzde bir buçuğu falan. Yani tasarruf edeceğiz diye hani uzun uzun hesaplıyorum ben de, bütün bütçe harcamalarının yüzde bir buçuğudur. Ama burada hiç tasarruf edemeyeceği, bakın yüzde on beş, belki de ileride yüzde yirmi olacak bir kalemden bahsediyoruz. Dolayısıyla gerektiğinde frene basılacak pek bir şey yok. E, gerisi personel harcamasıdır bütçesinin. Gerisi e, kalan kısmı cari transferlerdir. Gerçekten e, yani kalem kalem baksanız çok frene basılacak bir alan yok. Zaten on dört trilyonluk bir bütçe var. Milli gelirin çok önemli bir kısmını kullanan bir bütçe var. Yani bol bir bütçe var. Bol bol verilmiş. Nereden bol bol verilmiş? Aslında e, daha önce iki bin yirmi ikide yüksek enflasyon vardı, ek bütçe çıktı. iki bin yirmi üçte ek bütçe çıktı. Şimdi orada bütçe rakamları zaten harcama tarafı büyümeye başladı. Bir de enflasyon ve yüksek büyüme vergi gelirini beslemişti. Şimdi oradan zaten normalde hani bütçenin milli gelir içindeki payının yüzde on yedi on sekiz olması gerekir. yüzde yirmilerin üzerinde. Dolayısıyla burada büyük bir harcama kapasitesi var elinde. Ha, ama şimdi önüne nereye geldik? Frene basalım ve küçülürsek vergi geliri elde edemeyiz'e geldik. İşte şimdi, e, ne yapacak e, devlet bütçesi? Yani burada dediğim gibi frene basılacak çok e, kalemi esnekliğini kaybetmiş bir bütçe var karşımızda. Aylık yüz elli yüz altmış milyar lira borç faizlerine giden bir bütçe var. E, dolayısıyla bu burası gerçekten e, zor bir alan. Keşke kolay bir tarafı olsaydı. E, tasarruf genelgesiyle biraz biz burada Sanki burası kısılırsa e, hallolacak sanıyoruz. Dediğim gibi bütün tasarruf harcamaları, e, tasarruf genelgesindeki harcamalar bütçenin yüzde bir buçuğudur. Burada bir şey yok yani.
Evet, bayağı küçük.
Konu, konunun çok daha geniş dışında. Evet.
Evet. Neyse ya, önümüzde üç sene var. iki bin yirmi sekiz Mayıs'a yani üç sene seçim yok. Yap değil mi? Bas frene, daha fazla bas Hakan abi. Harcamaları kıs. Yaparız yani. üç sene var bak daha bayağı.
Zaten onun içinde herhalde kamu insan almaya da devam ediyor.
<laughs> Diyorsun.
Yani öyle ediyor.
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz. Ee, ağzınıza sağlık.
Aklınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederim.